Beni haşirdeki son yaratılışta nasıl yakine ulaştırır demek lazım. Bizim eski insanlara göre dezavantajımız, eski insanlar köylerde yetiştiklerinden dolayı sürekli ekmeği kendi yapıyor, sütü kendi üretiyor. Dolayısıyla o sürekli dönüşümü görüyor, değil mi? O yüzden bir habbenin topraktan çıkışını, o habbenin ekmek olup benim vücuduma girişini, efendim ya da bir bitkinin kuzuya girişini, oradan süt oluşunu, kuzunun doğuşunu vesaire bunları gördüğünden dolayı ikinci yaratılışla alakalı pek çok aslında ayeti görmüş oluyor. Bu biz dezavantajımız. Yani biz dört duvar arasında bunları göremiyoruz. Ama bizim avantajımız ne? Binlerce, belki milyonlarca akademik çevre ilk yaratılışı anlatıyor zaten. Anlatabildim mi? Yani kindergarten'dan itibaren çocuklarımıza ilk yaratılışı anlatıyoruz. Yani sadece biyolojik yaratılış değil, fiziksel ve kimyasal kozmik evrimi de anlatıyoruz. Dolayısıyla bizim de avantajımız o. Yani biz ilmel yakin seviyesinde haşre iman etmemiz çok daha kolay artık. Ama sen bütün bunları inkar edeceksen bu ayetleri, o zaman ne yapacaksın? İşte yani eline alternatif olarak şeyler kalıyor. Yani marjinal Hristiyanların zahirperest Bible yorumları kalıyor sadece.
Bu şey güzel. Yani hani tarım toplumu, tarımla uğraşan çiftçi aslında deney yapıyor, gözlüyor yani. Başından sonuca süreci görüyor. O ayrımı ortaya koymanız güzel oldu. Fakat biz marketten alanlar olarak pek de deney yapar halimiz kalmadı. Hani o süreçleri göremiyoruz.
Yani o çocuklar delleniyorlar.
İkinci de şu şey de çok güzel. Evet.
O fasulye deneyi var mesela, değil mi? O ne kadar çocukları etkiliyor. Hiçbir çocuk onu unutmaz. Biz mesela Süleyman Hoca'yı bilirsiniz. Her yıl 900 bin tane döllenmiş yumurta alır. O yumurtalar çeşit çeşittir. Kimisi ördek yumurtasıdır, kimi kaz yumurtasıdır, kimi tavuk yumurtasıdır falan. Onlar çocuklar o yumurtayı böyle kuluçka makinesi evde yapıp şey yapmaları lazım. O daha sonra onu işte onu o kadar çocukları etkiliyor ki o civcivi normalde getirmeleri lazım, getiremiyorlar sonra yani şey yapıyorlar. Yani çocuk orada, tamam mı, yumurta tek bir hücreden, tek bir nutfeden o şey nasıl çıkıyor, değil mi? O kollu kanatlı civciv nasıl çıkıyor? Yani bu kardeşim bu bilmem kaç günde, 60 günde mi 90 günde çıkıyorsa ya 4 milyar yılda tek bir nutfeden niye çıkmasın, değil mi? Evet. Sen devam et abi.
Bir de şey konusu çok orijinaldi. Ben fark etmedim, güzel geldi. Yani kafirle müşrik farklı şeylerdir. Kafir ve müşrik. Müşrikte ise başkalarını da şirk koşuyor. Araya başka şeyler koşuyor. Hani müşrik demek tabiatı da işin içine soktuğu için üstadımız karşı çıkıyor. Veya enaniyetini de işin içine icraatçı olarak yani yaratan olarak soktuğu için belki Sünni ve doğal seçilimi böylesine itiraz ediyor. Yani müşrikliğe karşı. Halbuki her an her şeyi senin yaptığını da sünni seçilimi de doğal seçilimi de yapan arkasında esmasıyla Allah tecelli ediyor. Bu ayrımı, yani müşrik ayrımını yapmanız güzel oldu. Bir de şey söyleyecektim. Yani bu bizim dünyamıza bakan bir şey.
Harun, çok bir girebilsem.
Ama bizim dış efendim.
Şöyle abi, Mustafa Gürbüz'ün YouTube'daki şeyi başlıyor.
Evet.
Eğer ona gidebilirsek çok iyi olur. 3 dakikamız var arkadaşlar. Buyurun.
Ben de onu hatırlatacaktım. Teşekkür ederiz Haluk Bey.
Allah razı olsun. Bir gönderebilir misiniz şeye?
Toparlayabilirsek. Hı hı.
Yani Mustafa Gürbüz çok güzel şeyler çıkartıyor arkadaşlar. İşler çıkartıyor.
Evet, ben de onu diyecektim zaten.
Desteğe ihtiyacı var.
Ben son soru sorayım.
Ama sen de diyeceksin.
Şöyle mesela çok enteresan kitabı Cihat kitabını Türkçe'ye İngilizceye çevirmişler. Calling to Good diye çevirmişler. Bazen de böyle terimleri değiştiren insanları ısındırmak zamanın ruhuna uygun olabiliyor belki. Yani hani başka terimler kullanmakla ilgili en son söylediğiniz yer vardı. Istılah. Çünkü insanların zihni yüzeysel çalışıyor. Average insanların, ortalama insanların, hepimizin yani çoğumuzun. Evet, bazen böyle yani son olarak bunu söyleyecektim. Bir de aslında evangelistlerin dünyasından da miracle konusunu merak ediyordum. Çünkü onlar da böyle bir hayyu kayyum olan Allah algısı olmadığı için arada sırada müdahale eden bir Allah, Tanrı inancı var. Evet, bunları da geçtiği.
Her müdahalesi mucize.